Programımıza hoş geldiniz. Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olmuş. Ardından İngiltere Warwick Üniversitesi'nden Nade ödülünü kazanmıştır. İkinci romanı Rüyet, Nisan iki bin on dokuz yılında yayınlanmıştır.
İlginiz için teşekkür ediyorum. Ben e, hikaye anlatmanın, sinema yapmak için öykü anlatabilmek gerekir. Bu da sizin hayata karşı bir meselenizin olması demektir. Hayata karşı mesele olmak da bir perspektifinizin olmasıyla mümkündür. Yani bir derdiniz olacaktır. Hayata dair bir projesi olan insana ancak gördüğü eğitim yardım edebilir diyeceğim. Ve bunu biraz daha açmam gerekecek. Hepiniz sinema eğitimi görüyorsunuz. Sinema eğitiminin ee, güzel bir tarafı vardır. Kültür artar. O ana kadar izlemediğiniz bazı filmleri izlersiniz. O ana kadar keşfetmediğiniz bazı şeyleri keşfedersiniz. Bir hoca size edebiyattan, resimden, fotoğraftan bahseder. Daha önce ve hayatınızın ondan sonra e, pek az farkına varacağınız bir kıymet hayatınıza girmiş olur. Böyle bir e, süreç çok değerlidir, e, zenginleştiricidir. Ama bu süreç bittikten sonra insanlar eğer şunu yapmadılarsa orada kalabiliyorlar. Sinema eğitimi, sanat eğitimi projesi olana, bir perspektifi olana çok daha fazla yardım edebiliyor. Kendi sistemini kurmak, ahlaki ve estetik sistemini kurmak bir yönetmenin ya da yazarın başarısını belirleyen şeydir. Bir yönetmeni de ya da yazarı yönetmen ya da yazar kılan şey kendi sistemini kurmaktır. Ne demektir kendi sistemini kurmak? Ahlaki ve estetik sistemini, diskurunu oluşturmak. A'dan Z'ye sistematik olabilecek bir ee, söyleme sahip olmak. Bu eleştirilebilecek taraflara sahip bir argümandır, onun da farkındayım. Hayatta hangi insan A'dan Z'ye granit kalıplaşmış bu dönemde böyle sistem kuracak ve buna hayatı boyunca sahip olacak? Böyle e, davranan adamlar vardır. Özellikle seksenler, yetmişler, altmışlarda bunlar mümkündü. Soğuk Savaş döneminde. Ama artık günümüzdeki karmaşanın içerisinde, post-truth döneminde bu kadar granit, ahlaki ve estetik sistemlere sahip adam bulmak e, zordur. Bunu da kabul ediyorum. İtirazı da kendim şerhine düşüyorum. Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde işletme okudum. İşletmeyle e, şu anda yaptığım işin çok büyük ilgisi yoktu. O zamanlarda da beni rahatsız ediyordu. Ama şimdilerde geriye baktığımda Şunu düşünüyorum. Hayatta hiçbir şey boşa gitmez. Okuduğun her şey sana şu ya da bu şekilde etki eder ve senin hayatına e, katkıda bulunur. İşletme eğitiminden geçmiş olmak dahi beni beslemiştir. Kaba bir örnek vereyim. Estetik olarak belki beslememiştir ama şu anda ben kendi işlerimi yaparken kendimin yapımcısı olmak durumunda kaldım. Çünkü bağımsız film, sözüm ona bağımsız film yapmak gibi bir niyetim vardı. Bağımsız film yapmak demek kendi göbeğini kendin kesmek demektir. Düşük bütçelerle çalışmayı başarabilmek demektir. Bu da hesap, kitap, muhasebe, pazarlama, finans gibi meselelerde en azından aşina olmayı gerektiriyordu. Kendi kendine e, organize olmayı becerebilmek anlamına geliyordu. İşletme eğitimi bana yaradı. İlk filmim gerilla tarzında çekilmiş bir filmdir Tabutta Rövaşata. Ölmüş eşek fiyatına yaptığımız <laughs> bir filmdir. Ölmüş eşek fiyatına yapılan filmi yapabilmek için hesap kitaptan az buçuk anlamam gerekiyordu. Eğer işletme eğitimini kötü bir öğrenciydim, onu da kabul ediyorum. Bölümün en kötü öğrencisiydim, onu da kabul ediyorum. Çünkü aklım sinemadaydı. Ama orada en azından kulağıma birileri kar suyu kaçırdı. Ve de o neden dolayısıyla galiba bir sürü nedenden bir tanesi de işletme eğitimi almış olmamdır. Tabutta Rövaşata'yı gerilla tarzında çekmiş olmamın üzerine etki eden.
O dönemki sinema yapma e, şartlarıyla günümüzde sinema yapma şartları arasında bir karşılaştırma yaparsak, günümüzde gençlere ne gibi avantajlar, ne gibi dezavantajlar getirmektedir?
otuz beş milimetre çektiğimiz zamanlarda yapıyorduk. otuz beş milimetre çekmek şudur. Arkadaşlarımız belki bilmezler. Peliküle çekiyorsunuz e, filmi. Sonra laboratuvara gidiyor. Develope ediliyor, yıkanıyor. Ondan sonra baskıya giriyor. Ona iş kopyası basılıyor. Eğer iş kopyasıyla çalışmayacaksanız, yani pelikülle normal masada çalışmayacaksanız o dijitale aktarılıyor. Dijitalde bir e, e, Betacam sistemde montaj yapılıyor ya da o zamanlar bilgisayara çıkmıştı. Bilgisayarda montaja başlıyorsunuz. Bu arada Tabutta Rövaşata Türkiye sinemada Avid teknolojisiyle montajı yapılan ilk filmdir. Bilgisayara atılarak orada Avid e, software ile montajı yapılması bağlamında bir ilktir. E, otuz beş milimetre çekilmişti. otuz beş milimetre çekmek bir filmi çok zordu. Yani kocaman yüksek bir dağa tırmanmak gibidir. İnsanı öldürürdü o dönemlerde. Ben ilk dört filmimi otuz beş milimetre çektim. Evet, nostaljik tarafı var. Şu anda otuz beş milimetrenin derinliğine henüz ulaştı mı şey? Ee, dijital sinema. Evet diyenler var, hayır diyenler var ama hala da nostaljik olarak o otuz beş milimetrenin tadını hatırlıyoruz. Ne yazık ki bu teknoloji ortadan kalktı.
Ee, ama zordu. Finansmanı zordu, teknolojisi zordu, onu yapmak kolay değildi. Everest'e çıkmak gibiydi. Şimdi e, film yapmak daha kolay. E, cep telefonu hepimizin var değil mi? O cep telefonuyla film yapabilirsiniz. Yapanlar da var zaten. Ama yaptığınız film size kalır. Eskiden biz otuz beş milimetreyle yapana kadar ölüyorduk. Ama en azından salon bulabilme ihtimalimiz vardı. Tabutta Rövaşata beş kopyayla seyirci karşısına çıktı. Ve de e, çalınmalarıyla, şunla bununla, gişedeki çalmalarıyla, çırpmalarıyla söylüyorum. Resmi rakam yirmi beş bin seyirci demektir. beş kopyayla yirmi beş bin rekordur. Şu anda rüyasında göremez Türk sineması. Şu anda filmi çekersiniz, elinizde patlar. Bin kişi ya geliyor ya gelmiyor sinema salonlarına. Ee, filmi çekersiniz, çok da iyi olur. Satamazsınız. Hiçbir yere satamazsınız. Film elinizde patlar. O zaman öyle değildi. En azından bir kanala satabiliyordunuz. En azından e, topi gelme, e, yatırdığınızı geri alabilme ihtimali daha fazlaydı. Artık bunlar yok. E, fark edilebilme ihtimaliniz gittikçe azalıyor. Çünkü gösterim, dağıtım gittikçe zorlaşıyor artık. Sözüm ona kanallar, e, dijital dünya, platformlar bizi daha da özgürleştirecektir. Bundan emin değilim. Ben e, ne yazık ki aksini düşünenlerdenim, kötümserlerden, kötümserlerdenim. E, eskiden devlet kanalları vardı, işte ana akım medya vardı. Ana akım çok eleştiriliyordu. Çünkü onlar e, hep belli bir e, modele göre insanları film yapmaya itiyorlar diye eleştiriliyordu. Bunda gerçeklik payı var mıdır? Vardır. Ve de bizim umutlarımızdan bir tanesi şu olduydu. Netflix çıkınca daha alternatif işler gözükecek. Ama Netflix'in kendisine ait bir konfigürasyon olduğunu gittikçe daha fazla fark ediyoruz. O başka bir iktidarın peşinde. Dolayısıyla umut tam manasıyla onlara, platformlara yüklenebilir mi? Bundan emin değilim. Olumsuz düşünüyorum bu konuda, kötümser düşünüyorum. Yine ee, küçük bağımsız oksijen çadırını kendisi kurmaya çalışan insanlar olacak. Yer yer küçük oksijen adacıkları olacak. Bunların daha da büyütülmesini sağlamaya çalışmak lazım ama insanlığın gittiği noktada da onlar ne kertede mümkün emin değilim. Üniversiteler, kulüpler kaynak artırıp belki öyle şeyler yapabilirler ya da küçük gruplar bir araya gelip belli bir süreyle onları yapabilirler ileride. Ancak öyle olabilir. Bir de insanlığın nereye gideceği belli değil artık. Yani ortalık şu anda politik olarak da sosyal olarak da kaynıyor. Ee, neredeyse Weimar dönemi öncesindeki gibiyiz. İki Dünya Savaşı arası dönemde gibiyiz. Dolayısıyla böyle dönemlerde Yani korkutucu şeyler ee, öncesinde gibi hisseder insan kendisini, fırtına öncesindeki gibi hisseder kendisini insan. Ben de ne yazık ki öyle hissediyorum. Bu Filistin'de olanlar bitenler hiç hayırlı şeyler değiller. Yani bir Alman dışavurumculuğu tekrar çıkarsa, şu anda tamamıyla atıyorum, böyle bir şeyin olma ihtimali yok, yeridir. Sinemanın amaçlarından birinin özgürlük olduğunu düşünüyorum. Bizim daha, nasıl daha da özgürleşebiliriz? Sorun, sorulardan biri bu. Kendime ve size sorduğum sorulardan biri bu. Sinema bizim daha özgür olmamıza vesile olmalıdır. Sinema bizi özgür edecekse ve izlediğiniz film sizi daha da özgür kılacaksa değerlidir. Senin hayatında kendine ait, meselelerine ait sana bir soru sorduğu zaman o sinema değerli bir sinema halini alır. Hem benim için hem izleyici olarak sizin için bu böyledir. Şimdi bunu yapabilmek için de e, hangi terimlerle, hangi kavramlarla yola çıktığın önemli. Başkalarının kavramlarıyla yola çıkarsan başkaları gibi düşünmeye başlarsın. Başkaları gibi düşünmeye başladığın zaman da bulabileceğin çözümler sınırlı olur. Ben bana ait malzemeyle cephane üretmeye çalışıyorum. Bana ait malzemeyle cephane üretmeye çalışmak da muhtemelen beni daha özgür kılıyor. Bir transmedya deneyimine gireceğim. İlk kez oluyor bu. Ee, duyurusunu yaptık. Rüya diye bir filmim var. Sonra Rüyet diye bir roman yazdım. Rüya filminin kahramanlarıyla Rüyet romanının kahramanları aynı kahramanlar. Rüyet romanı Rüya filmi başlamadan önceki olayları ele alıyor. Şimdi burada bir sinema eseri var, bir de edebiyat eseri var. Bunlara üçüncü bir başka bir alandan bir faaliyet, sanatsal faaliyet daha eklemeyi düşünüyorum. Aynı karakterlerin söz konusu olduğu ve birbirini tetikleyen çeşitli sanat dallarının birbirini izlemesinden bahsediyorum. Bir çağdaş sanat eseri yapmayı düşünüyorum. sekiz Haziran günü e, saat on dokuzda Lefkoşa'da Rüyet romanını bir bayrağa asacağım. Bayrağı arkalı önlü, A'dan Z'ye kadar bütün roman bir bayrağa basılacak. Bayrağı bir direğe çekeceğiz bir parkta ve o parkta onu erimeye bırakacağız. Bütün roman eriyecek. Birkaç ay içerisinde eriyecek. Rüzgar, yağmur ve güneşle. Erimenin kendisi, kaybolmanın kendisini sorguladığım bir çağdaş sanat, bir enstalasyon olacak. Muhafaza etme tutkusunun beyhudeliği üzerine sorular sorduğum bir çağdaş sanat girişimi olacak. Rüya filminde ve Rüyet romanında inşa etmenin kendisi üzerine bir şeyler soruluyor.
İnşa etmek, yapılar kurmak, rant ekonomisi, zengin olmak, vurup kaçmak meseleleri üzerine sorular soruluyor. Bu zincirin son halkası olarak ölümlülük, geçicilik, dünya hayatının savrulup gitmesi meselesi üzerine bir çağdaş sanat eseri ortaya koymaya çalışıyorum. Bu malzeme gene bu toprakların malzemesinden evet ele alıyor ama bu kez şöyle bir farklılık var. Muhtemelen başka yerlerde de pek olmayacağı için bunu söylemem gerekiyor. Bir transmedya girişimi olacak. Yani edebiyat, sinema ve çağdaş sanatın bir ağ oluşturdukları bir transmedya girişimi yaratmaya çalışıyorum. sekiz Haziran'da bu da tamama erişecek, nihayete erişecek. Bunu da Harran Üniversitesi'nde tekrarlamış oldum.